Suriye'nin Tel Rıfat kırsalında güvenli bölgelere sızma girişiminde bulunan terör hedeflerine yönelik atışlar yapılıyor. Şimdi sıcak dakikaların yaşandığı o noktaya gideceğiz. A Haber muhabiri Mehmet Geçgel detaylarla karşımızda.
Tel Rıfat kırsalında bulunan teröristler yine güvenli noktaya saldırı girişiminde bulundu. An itibariyle teröristlerin bulunduğu noktalar ateş altına alındı. Şimdi o noktayı ekranlarınıza getireceğiz. Kameraman arkadaşımdan ışığı kapatmasını rica edeceğim. Çünkü bulunduğumuz noktanın görünmemesi lazım. Hemen karşımızda terör hedefleri bulunuyor. Teröristler işte o noktadan sık sık saldırı girişiminde bulunuyor ve an itibariyle terör hedefleri Türk Silahlı Kuvvetleri ve Suriye Milli Ordusu tarafından da ateş altına alınmış durumda. Hemen karşınızda gördüğünüz köy Tel Rifat'a bağlı Emoş köyü ve o noktada sağ tarafında Emoş köyü bulunuyor. Sol tarafında ise Hörbil köyü bulunuyor ve teröristler o noktadan sık sık işte bulunduğumuz güvenli noktalara da saldırı ve sızma girişiminde bulunuyor. An itibariyle de teröristlerin bulunduğu sözde siper mevzi olarak kazdıkları ve kullandıkları noktalarda ateş altına alınmış durumda. Bir yandan da yükselen işte o alevleri görüyorsunuz. Birbiri ardına da terör hedefleri vurulmaya devam ediyor ve o noktadan da yoğun dumanlarla birlikte alevlerin de yükseldiğini görmek mümkün. İşte an itibariyle bulunduğumuz bu noktada cephe hattında hareketli saatler yaşanıyor. Türk Silahlı Kuvvetleri ve Suriye Milli Ordusu teröristlere fırsat vermiyor. PKK'lı, YPG'li teröristler her fırsatta saldırı ve sızma girişiminde bulunsa da kahramanlarımız tarafından teröristler tek tek bertaraf ediliyor ve etkisiz hale getiriliyor. Yine hemen karşımızda bulunan bir atış daha yapıldı. Evet, bir patlama sesi daha duydum. Güçlü bir patlama sesi daha duydum hemen karşı noktadan. Evet. Karşı noktadan bir patlama sesi daha duydum. Mevzilerden birbiri ardına patlama sesleri geliyor. İşte terör hedefleri o noktada ateş altına alınıyor. Biz şu anda biraz o noktadan uzaktayız. Işığı sadece belli noktalarda açabiliyoruz. Görünmeyecek noktalarda açabiliyoruz. Yaklaşık bir saattir terör hedefleri ateş altına alınmış durumda ve yoğun dumanlarla birlikte alevler yükselmeye devam ediyor. Bir yandan da aslında o noktaya da takviye ekipler de yine Suriye Milli Ordusu takviye ekiplerini sevk ediyor. Onlar da aslında motosikletlerle ilerliyorlar. Çünkü araçları vurulmaması için, teröristlerin saldırı düzenlememesi için hemen kamerayı ben bir kez daha o noktaya çevirmesini isteyeceğim Mehmet Ali Bağ'dan ışığı kapatarak. Bakın işte o nokta hemen Hörbil köyü. Evet, şu an bir güçlü patlama sesi daha duydum. Terör hedeflerinden yükselen güçlü bir patlama sesi daha geldi kulaklarıma.
Hemen sol tarafı göstermeye devam ediyor kameraman arkadaşım. O noktada alevler yükselmeye devam ediyor, dumanlar yükselmeye devam ediyor. Kamerayı kendime çevirmemek ve ışığı bir daha yakmamak adına işte bu görüntülerle sözü tekrar merkeze bırakıyorum.